Suriye'deki iç savaştan kaçarak Lübnan'a sığınanların sayısı ise yedi yüz elli bini geçti. Üstelik bunlardan en fazla etkilenenler de hiç şüphesiz çocuklar. Ancak hayat devam ediyor. Tıpkı iç savaşın gölgesindeki Suriye'de olduğu gibi Lübnan'da da yeni eğitim öğretim yılı açıldı. Suriye'deki evlerini ve okullarını bırakıp gelen çocukların eğitim gördüğü bir okula gidiyoruz şimdi.
Evlerinden uzakta kurulan bu çadır okullarda Suriyeli mülteci çocuklar kaçırdıkları dersleri yakalamaya çalışıyor. Hiba ve Nesrin de onlardan ikisi. Mülteci kamplarında kurulan sınıflarda sadece eğitim görmüyor, savaşın ruhlarında açtığı yarayı kapatmaya da çalışıyorlar. Onlar için okumak travmadan çıkmanın diğer bir yolu.
أبوي صار له سنتين مكموش، وبدي أوعده إنه بصير دكتورة مشان بس إجا بيلقاني دكتورة وبيحبني، بيقول لي شطورة.
Nesrin de babası için okuyarak yaralarını iyileştirmeye çalışıyor. Oysa yaşadığını zannettiği babası kamp görevlilerinin verdiği bilgiye göre öldürülmüş.
نسرين شحادة العبود. أنا برفع كل شي فوق بس بدي أشوفه لحظة واحدة.
Psikolojik sorunları yaşayan sadece onlar değil, Suriyeli mülteci çocukların büyük bölümü travma içinde. Kurulan sınıflar onların sorunlarının üstesinden gelmesi için büyük önem taşıyor. UNICEF bu konuda çocuklara destek sağlıyor.
These are very important, these classes which you see behind.
Arkamda gördüğünüz okullar oldukça önemli.
Um, they're providing remedial classes and psychosocial support to children uh, who have come from Syria uh, to help them get back into a, a normal kind of setting and to have a sense of uh, normalcy in their life.
İyileştirme sınıfları var. Suriye'den gelen çocukların normal yaşama dönebilmesi için onlara sosyopsikolojik destek sağlanıyor. Oyun oynamaları için imkan veriliyor.
Ancak sorun UNICEF'in veya Lübnan devletinin tek başına altından kalkamayacağı kadar büyük. Sivil toplum kuruluşları da destek sağlıyor.
حقيقة عم ينحكى بأعداد إنه في أربعمية أربعمية وخمسين
dört yüz dört yüz elli bin Suriyeli çocuk var Lübnan'da. Yani okula giden Lübnanlı çocuklardan daha fazla. Eğer yüz elli ila yüz yetmiş beş bin çocuğa eğitim imkanı sağlarsak harika olur. Ancak beklenenden daha az bir fon desteği var.
عم ينحكى
Toplam sayıyla eğitim imkanı bulan çocuk sayısı arasında büyük bir boşluk var. Şu aşamada en fazla yetmiş seksen bin çocuğa eğitim desteği sağlanabiliyor.
لازم تنخدم واللي هي حق لها هو التعليم.
Bugün Lübnan'daki Suriyeli çocukların yüzde sekseni hiçbir şekilde psikolojik destek veya eğitim almıyor. Ve bir gün bu çocuklar ülkelerine döndüklerinde artık çok geç olacak. Sadece kendileri için değil, tüm bir ulus için.
Savaş yüzünden iki milyon çocuk, yani Suriyeli çocukların yüzde kırkı okulu bıraktı. Bunların yarısı da mülteci olarak komşu ülkelere sığınmış durumda. Çocuklar düzenli bir eğitim yerine böylesine çadır okullarda eğitim görüyor. Kimilerince bu çocuklar kayıp nesil olarak görülüyor. İşte yeni Suriye'yi inşa edecek olan da bu kayıp nesil.